Roblox Murder Mystery oynuyoruz. Herkese merhabalar. Bugün Murder Mystery ikinci serisini oynayacağız. Ama arkadaşlar gerçekten çok karanlık. Daha yeni geldi bu arada. Kurnaz kim? Türk serverda mıyım ben, bir dakika. Emre buradaysa Türk, evet. Açmayacağız abicim. Allah. Bir kurbanımız gördük. Ve victory oldu. Dunu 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 dunu. Dunu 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 dunu. Welcome to Murder Mystery. Şu anda ne? Ana benim bu tipimle hacker olmuşuz. Seval X S dokuz çarpı dokuz. Çok şaka. Şevval. Evet, ben klasik işte arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar ama çok korkuyorum, buralarda değil Rami. Abicim burada mı? Allah kaç. Kaç. Arkadaşlar. Kurtulduk. Oy. Arkadaşlar çıkamıyorum. Çok korkutucu. Buna. Bu ne arkadaşlar? Ay ödüm patladı resmen. Yüreğim yüreğim indi. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine geldik. Evet, bir dakika. Bunları düzelteyim şöyle. Sonra şöyle alalım elimize. Biz yarım saatte açıyoruz kamerayı. Onlar yarım saatte oyunu bitiriyor. Yani biz yarım saatte video yapıyoruz arkadaşlar. Yarım yarım. Ama bir yeni yiyin abi. Allah. Evet arkadaşlar. Size böyle bir taktik. Oo. Bu taktiği yaparsanız var ya, burayı bitirin. Bitirirsiniz yani. Arkadaşlar kamera durmasını amin deyin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Çünkü yerinde durmuyor.
Şuraya şuraya. Allah. Allah. Ay. Arkadaşlar oyun yapımcısı nasıl bir oyun yapmış? İniyoruz klasik. İşte, hop. Hey guys, nasılsınız? Hoppala cuppala. Şöyle diyecekken aşağı düştüm. Pro server'ına geldik. Yemeğimizi yedik. Oyunumuzu oynadık. Peki sıra şimdi nedir? Resette. Şu tipe bakın ya. Arkadaş. Arkadaş hesabı çalındı. Ne oldu, hesabı gitti. Ha, çalın, çalınmamış. Çalmamış, çalmamış. Oy, zıplama özelliği de koydular. Vallahi arkadaşlar kamera düşmeye mi düştü? Düştü diyecekken düştük. Al işte arkadaşlar bizim ruplumuz. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim yine. Ablam geldi. Amin bu sefer kamerada düşmesin ya. İnşallah düşmez. İyice sabitledim. Ve süreyi daha fazla oynattılar. Hmm, peki tamam. Bu süre bize ölüyor muyuz olmuyor? O zaman çok rahat. Yap yap oyunu yap. Hoppa şöyle atlayalım. Şöyle şöyle. Oo, bir de hız gücü kullandırmışlar. Abi ben coşarım coşarım. Sağ olun vallahi. Sağ olun sağ olun. Bir de arkadaşlar checkpoint koysaydınız daha iyi sağ olun yapardınız. Size diyecekken kamera düşüyordu. Allah. Arkadaşlar lazerlerden kaçıyorum. Unuttum. Allah. Arkadaşlar. Yapıyorum. Yapıyorum. Az kaldı. Trilyon trilyon. Aa! Arkadaşlar.
Ağlayacağım, ağlayacağım. Reset çekim diyor muyuz? Herhalde tabii, evet. Neyse arkadaşlar, biz proyuz. Biz noob muyuz? Değiliz. O da Allah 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 sefalar. Dal dal dal. Dal. Arkadaşlar ödüm patlıyor. Bu ne ya? Düşeceğim diye. Abi var ya, beni düşürürsün. Evet. Hayır. Abi burada dur, yapmayın. Dur, please please. Ne yapacağım? on dakikaya çevir ne olur. Abiler, ablalar. Please please. Hmm. Var ya arkadaşlar, bayılacağım. Şu anda dört özellik kullanmışlar. Birisi tek başına yaptıysa yuh diyeceğim. Ama oyundakiler pro yani şu anda. Yuh. Yüzümü kapatıyorum. Tuttuğumu kapattım. Arkadaşlar bu ne zor bir şey. Arkadaşlar gördünüz mü? Bize inat bitirdiler. Biz de koştururuz abi, olsun. Herhalde biz de proyuz. Koş. Koş bro. Koş koş koş. Oha, iki kişi bitirdi ya. Allah kahretsin. Arkadaşlar oha, üç kişi bitirdi. La süreyi ne yaptınız? Ne biçim ettiniz? Dört kişi bitirirse yuh diyeceğim. Bakalım kaç kişi bitirecek? Kaç kişi ve maalesef ki üç kişi. Hmm. Terörist vakti.
Allah kahretsin, neyse arkadaşlar, en baştan düşüyoruz, pardon. En baştan düşüyoruz ama hendaştan düşmeyiz kardeş. Ben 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 bırak ben bırak. Ben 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 bırakın. Allah kahretsin. Allah'ım yarabbim. Aa, en sevdiğim yerden başladık. Bir damla kan düşer. Ama bir tane daha han düşer. Düşmez, bir damla hüz düşer. Evet. Öldük. Öldük işte. Şaşırdık mı şaşırmadık. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. İlk önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.